Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizi de soracak olursanız arkadaşlar, bizler de iyiyiz çok şükür. Tepelerde hala kar var. Şöyle tepelere bakın. Hala kar var. Oranın karı gitti mi mısırlar ekilmeye başlar. Her yer ışıl ışıl. Kamerayı da yakında unutmuşum. Şöyle etrafı biraz yıkadım arkadaşlar. Süpürgeyi de oraya koydum ki üstüne basıp da eve girmek için. Şöyle balkonu biraz toparlamaya, süpürmeye çalıştım. Sobanın üstüne tenceremi koydum. Yakacağım arkadaşlar şimdi sobayı. Üzerine bayağıdır süt biriktiriyorum. Peynir yapmak için. Sütümüzü de dökelim. Bakalım neler olacak, neler yapacağız. Sütlerimi getirdim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç gündür biriktiriyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sütçüye süt vermiyorum arkadaşlar. Anca eve yetiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bunun altını yakacağım. Şuradan bir çakmak alayım. Bunu çok kaynatmayacağım arkadaşlar. Ilıklaştıracağım. Ilıklaştırdıktan sonra hazır maya koyacağım. Aşama aşama göstereceğim zaten. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi peynir yapımıma başladım. Hazır maya. Burada kaç kilo süt var inanın bilmiyorum. Yine yani yaklaşık bir kova 9 kilo. 10, 11, 13 kilo filan süt vardır burada. Ya 12 ya 13. Bu niye yanmadı? Balkondaki eski kartonları biriktirdim buraya. Elif'in proje kartonları vardı. Onları attım sobaya. Onlar da yanmayacak herhalde.
Allah Allah. Buradan duman çıkmıyor. Her yerden duman çıkıyor. Niye öyle oldu? Komple karton ya, ondan herhalde arkadaşlar. Bilemedim yani şu an ne oluyor. Bilen varsa yazsın. Anca borudan duman çıkmaya başladı. Şu camı açayım. Camı açınca belki bu tarafa üfürür. Bir deneme yapayım bakalım. Rüzgar. Heh. Bakın rüzgar şey oldu. Veriyor o tarafa şeyi, ateşi. Şöyle odun da koyayım da hepsi birden yansın. Sütüm ılıklaştı arkadaşlar. Benim bildiğim yoğurt mayalar kıvamına gelecek. Öyle biliyorum ben.
Şöyle 2 yemek kaşığı koydum. Yemek kaşığım da arkadaşlar öyle büyük derin bir yemek kaşığı değil. Hazır soba yanıyorken yanına da yemek koydum. Vallahi arkadaşlar bir tüp 1000 lirayı geçiyor. İnsan vallahi tüp yakmaya bile korkar olduk. O yüzden dedim sobanın peynirin yanında o da hallolsun. Bezelye yemeği yapacağım. Kıymalı patatesli bezelye. Yanına da pilav yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar peynir oldu. Şimdi bunu parçalayacağım. Ama biraz daha dursun. Yeni oldu. Hemen hemen yapmayacağım. Biraz daha dursun. Bayağı bir kenara aldım şöyle. Buraya da kapya biber koydum. Soğan, havuç, yağ, tuz. Bir de kıyma koydum arkadaşlar. Bir tane soğan doğradım. Bir tane havuç. Dolaptan doğranmış kırmızı biberim vardı. Kapya biber. Böyle bir tane havuç. İki patates soydum. Büyük büyüktü zaten patatesler. Biraz da bezelye çıkardım. Onların hepsini. Şimdi bu biraz daha kavrulsun da. Bir taraftan da dedim yemeğim olsun. Eşim de sobanın kapağını yaptı sağ olsun. Vidalarını sıktı. Böyle bir taraftan peynirimiz oluyor. Bir taraftan da yemeğimiz. Bunlar da iyice kavruldular arkadaşlar. Şöyle patatesini, bezelyesini de katayım. Bunlar biraz kendi halinde kavrulsun. Bir tane patates de koysam oluyormuş. Çünkü patateslerim çok büyüktü. Keşke bir tane koysaydım.
Böyle. Bu biraz kendi halinde böyle üzerini kapatacağım kapağını. Kendi halinde biraz kaynasın, kavrulsun. Sıcak su dökeceğim arkadaşlar. Peyniri de hemen parçalayayım. Suyu üstüne çıksın. Bugün ağırlık koyacağım üstüne, suyunu süzdüreceğim. Yarın sıcak suda ilk defa deneyeceğim. Kaşar peynir yapmaya çalışacağım inşallah. Bugün önce bir ağırlık şey yapayım. Hani bir ertesi güne kadar bir suyu süzülsün iyice. Ben şuna bir kapak getireyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bu tarafı, sobanın bu tarafı çok sıcak değil arkadaşlar. Bunun suyunu alacağım. Geri kalanını da torbada yarına kadar suyunu süzdüreceğim. Eğer başarabilirsem marketten peynir almayı, kaşar peyniri almayı bırakacağım inşallah arkadaşlar. En azından ne yediğimi bilirim. İnşallah başarabilirim. İlk defa deneyeceğim çünkü. Başarabilirsem artık peynir almam marketten. Bir kova getireceğim şimdi arkadaşlar. Kovaya biraz suyunu alacağım. Bez getirmeyi unuttum. Biraz daha kavrulsun. Kavrulunca daha özlü oluyor yemek. Birbirinden ayrı olmuyor. Şöyle biraz daha odun atayım. Tavuk da gelmiş balkona. Merdivenin önüne. Burada olsun arkadaşlar.
Elif'i de çağırdım arkadaşlar. Elif de bana yardıma geldi. Elif'ciğim sen şöyle. Bezi ters çevirdim arkadaşlar. Şöyle dikiş kısmı dışında. Şöyle saçlarını topla da gel bence. İçine mi sokacaksın? <laughs> Demokraside çareler tükenmez mi diyorsun? Benim akıllı bıdığım. Korkuyorum.
Elim yanar mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcak mı?
Değil anne, ılık. Hiç korkma, öyle sıcak değil ama niye kaldırdın o kadar havaya?
Sıcak.
Biraz yatır yatır. Sen kaldırdıkça ben de kaldırıyorum.
Anne düşecek.
Kaldır. Kaldır. Sen kaldırınca o akacak. Aktı değil mi?
Evet.
Olsun.
Bunun üstüne döküldü ama.
Yok ha. Olsun, makineye atılıyor ya bu.
Hı.
Aç şimdi kapağını. Ay kapağını diyorum, torbanın ağzını. Heh. Tamam. Dur kızım, dur aşkım. Şeyde bir taş var ahırda. Su bidonlarının üstünde, biliyorsun değil mi onu?
Hı.
Heh, onu al getir. O benim peynir taşım idi bir zamanlar. Ama bu da yerinde duruyor. Onu da bir poşete koyayım. Kova şey ya arkadaşlar, plastik, biri çelik, biri plastik kayıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle Elif'le beraber taşı yıkadık. Kameranın açısından çıktı bu. Valla ne çıkacak ben bilmiyorum. Çünkü çoğu su. Çoğu su çıktı. Burada da taşı yıkadım, poşeti yıkadım. Zaten buralar temiz, sildim. Güzelce ne. Heh. Bu benim peynir taşımdı eskiden. Aslında bakın bu yuvarlak bir taşmış. Şurası da olsaydı bu az gelir. Arkadaşlar peynirimi süzdüm, yemeklerimi yaptım. Geldim tarlaya. Şöyle şöyle ot biçtim. Daha doldurmadım ama. Şöyle öbekler belli zaten. Bir tane de şurada aşağıda var. Akşam güneşi görüntüyü bozuyor tabii ki. Şöyle güneşi arkama alayım. Şurada var bir öbek otum. Ondan sonra şöyle şuralarda var arkadaşlar. Kameraya yansıyor mu yansımıyor mu bilmem. Geldim şöyle şuranın otunu biçtim.
Biraz da şöyle tarla kenarlarından, kanal kenarlarından baktım. Bu şekilde. Akşam yiyecekleri dedim çıksın hayvanların. Baktım karınları çok tok. Öğlen çünkü çok ot verdim ben onlara. Karınları bayağı bir tok. Şimdi saman yapsam samanı ziyan ederler. Çünkü çok toklar. Ahır saati de geldi. Dedim ki saman karacağıma gideyim dedim. Biraz ot keseyim hayvanlara. Daha iyi oldu. Şimdi biraz da o kestiğim otlardan yerler. Bu sefer arkadaşlar bugün saman vermemiş olurum. Yoruldum ama sonu keyifli oluyor. Sizinle konuşurken karşıdan gördüm. Bunları hayvanlar çok seviyor. Tabi tarlanın ta aşağısındayım. Tripodu da getirmedim. Bunları hayvanlar çok seviyor. Şöyle. Var buralarda ot çok ama aralarında hayvanların yemediği otlar var. Maalesef. Hani onları seçmek gerekiyor, anladınız mı? Seçme de biraz uğraştırıyor insanı. Fazla belim eğik duramıyorum. Şey var, kis var belimde. Buralar biraz sıkıntılı, o yüzden dediğim gibi böyle tek tek gördüğümü alıyorum. Seçsem çok var. Ama çok eğik durmam lazım bunu yapmam için. Keşke oraya getirseydim. Bu kadar olduğunu bilmiyordum. Otların arasında fark etmedim. Maşallah. Allah hayvanlar yesin. Şöyle. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle güzel bir köy manzarasıyla videomuzu sonlandıralım. Yoruldum.
Şöyle. Akşam oluyor. Şimdi otları hayvanların önüne vereceğim. Oradaki otları da dolduracağım çuvala. Hayvanların önüne vereceğim. Hayvanların altını temizleyeceğim. Sularını vereceğim. İneği sağacağım. Umut'u emzireceğim. Eve geleceğim arkadaşlar. Evde de yemek hazırlığı. Yani hazırlık derken yemek yiyeceğiz. Masa hazırlayacağım. Ondan sonra bulaşık. Ondan sonra benim iş biter. 8.30. İşimin bitmesi. Öyle yani. Sabah 9'da başlıyor. Akşam 8.30'da bitiyor. Gün içinde yarım saat, bir saat dinleniyorum. Bazen oturup yoğurt yiyorum. Bazen bol limonlu su içiyorum. Bazen kuru meyve yiyorum. Öyle yani. Kahvaltıda mısır gevreği yedim. Buradayım Elif. Buradayım. Elif beni arıyor. Ondan sonra kahvaltıda peynir yedim. 2 yumurta yedim. Bir kasede gelme anneciğim gelme, ben geliyorum. Geliyorum ben. Buralar çok kötü ama ya, yürünmüyor. Bir kasede gevrek yedim, mısır gevreği. Yani meyveli, işte kuru yemişli karışık. Akşam da o patates yemeğinden yiyeceğim. Sobanın üstünde yaptım ya hani, kıymalı patates yemeği, bezelye yemeği, artık hangisi? Kıymalı patatesli bezelye yemeği. <laughs> Eşim de geldi, görüyorum buradan. Bahçeye giriş yaptı. Şehzadem bahçeye giriş yaptı arkadaşlar. Öyle. Bugün de böyle geçti. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Akşam yemeğimden bahsediyordum. İşte bir tabak o yemekten yiyeceğim. Bir kase de yoğurt yiyeceğim. Ekmek yok. Bir kase yoğurt, bir tabak patates yemeği. Yeter çok bile. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Elif inat etti geliyor bakın. Zor geliyor ama. <laughs> Şöyle yakınlaştırayım. Penguen gibi. Görüntü niye bu kadar bozuk? Aa, görüntü çok fena. Görüntü çok kötü arkadaşlar. Bu herhalde akşam güneşinin şeyinden kaynaklanıyor. Hepinize Allah'a emanet olun. Tekrar hoşça kalın. Bana destek vermeyi unutmayın.